Bye.
Ben mi konuşacağım?
<laughs>
Merhaba. <laughs> Evet. İlk yayınımızı yapıyoruz şu an.
Baş. Ben böyle şeylerden çok utanıyorum ya.
Daha biyografide hiçbir şey yazmıyor. Kişilerde hiçbir şey yazmıyor. Ne yaptığımız yazmıyor. Sadece sohbet olarak açtık yayını bir yandan bir
Acaba Twitch yayınına nasıl gidiyor?
merhaba falan deseydik keşke. Şöyle tutup şey yapalım. Sonra.
Thumbnail mı yapacağız?
Hayır. Bugün bunu deniyoruz. <laughs>
Bu biz değiliz.
Ne diyeceğiz ki başka türlü?
Bu biz değiliz.
Bunu deniyoruz.
Bugün
Taş, kağıt, makas yaparak.
taş kağıt makas oynayarak buradaki şeyleri tatacağız.
Niye aynı şey? Evet.
Bakalım kim daha çok tadacak. Farklı tatları falan var. elli elli şansınız var. Bazısı kusmuk, bazıları kayısılı. Sen de bir şeyler demek istersen seni tutmuyorum.
Ben okuyamıyorum burada.
Bazıları neymiş bu mesela? Diş macunu çok koyacağını sanmıyorum bunun mesela. Bu neymiş? Ölü balık.
Ölü balık gelsin hiç istemem. Balığı normal olur.
Canlı mı yemeyi seviyorsun balığı? <laughs>
<laughs> Okey.
Böyle bir, bir şeyler işte.
dokuz yüz elli T L'ye aldık. Sponsor yoktur.
dokuz, dokuz yüz elli T L'ye satın aldık.
Reklam yoktur. Kendi paramızla aldık. <laughs> Evet.
Gerçekten inanılmaz.
Yazın ortasında deniyoruz bu iğrenç şeyi.
Çok kötü kokuyor bu arada.
Dışarıda
Hangi kameraya? Üst alta bakıyorum.
alta bakıyorum ben ya.
<laughs> Daha önceden ama şuraya bakman lazım.
Önemli olan alt.
İzleyiciler bir oldu.
Bir kişi geldi. <laughs>
Gel buraya.
Evet. <laughs> Koklar.
Şu <laughs> koklasana. Derin ama.
Let me go. Ay hepsini döktün bu.
Mesela örnek olarak bunu ölü balıkmış. Yiyeyim mi onu?
Dur da. Çarkımız var. Çarkı bence çıkaralım. Her yaptığımızda böyle
Dediğime geldin.
çevireceğiz.
Böyle bir çark, böyle bir çark var. Böyle bir çark. Şey yapıyor ya YouTuber'lar. Hadi odakla, hadi odakla yapıyorlar ya. Onun gibi hissettim. Kağıt makas. Taş kağıt makas.
Sen hemen ye, biz devam edelim. <laughs> Bu kadar, bu kadar şeker bitmez çünkü.
<laughs> Hayır oğlum, üçte yapalım.
<laughs> Yok.
E, tamam sen bilirsin. Ne geldi? Yumurta. Yumurta veya e, popcorn. Yumurta veya popcorn.
Bakalım.
Bu hangisi ki?
Sarı olan.
Şu mu?
Videoyu sen de çekmek doğru bir karar mıydı acaba? <laughs> Hangisi?
Hangisi çıktı? Hangisi?
Kötü olan çıktı.
<laughs> Yumurta mı çıktı?
Valla yumurta da olabilir.
Popcorn da olabilir falan mı diyorsun?
Yok yok. Yumurta ya.
Tamam.
Ama bu kadar etkiliyor beni işte mesela.
Ben kus kusacağım ben.
Daha fazla etkilemiyor mesela.
Bence video benle e, ilgili. <laughs> Bu videonun maskotu benim gibi hissediyorum.
Hmm. Bunu göreceğiz. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
Böyle mi şeyler?
İstediğin gibi. Ya en güzeli geldi ya. Diş macunu. Diş macunu ya da berry.
Berry. Okey. İnşallah. Berry'dir.
Ne olabilir ki? En kötü ne olabilir?
Diş fırçası geldi.
Diş fırçası geldi.
Ay diş fırçası.
Macunu değil. Nasıl tadı?
Colgate böyle ucuz olan var ya böyle.
Çok.
Ama gerçekten diş macunu oldu. Çok gerçekçi bir tadı var. Hani.
Evet, diğeri de çok gerçekçi bir çürük yumurta tadı vardı. Taş, kağıt, makas. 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 Oo, çok kötü bir şey denk geldi.
<laughs> Olan.
Cappuccino ya da liver and onions. Yani ciğer ve e, soğan.
Kötüsün galiba. Hayır öyle yok. Öyle yok. Onu vereceksin.
Tamam tamam, al bunu al.
<laughs> Hayır ya beni çok tedirgin etti.
Hangisi kokmuyordu? <laughs>
<laughs> Bunu bilmem, bunu yiyeceğim. Korkuyorum ya.
Ölecek misin sanki? Ne geldi?
Kahve.
Kahve mi geldi? Yapacak bir şey yok. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Bana şimdi şey gel.
Şey diş diş macunu iyi gitti.
Plütonyum falan gelecek ya. <laughs> Ölü balık geldi.
Evet.
Gözüküyor mu, gösteriyor mu?
Ölü balık veya ne? Strawberry.
Ölü balık.
<laughs>
Hı.
Tam sen kaybettin işte, makas yaptın.
Ha, ben mi kaldım? <laughs>
<laughs> Çaktırmamaya çalışıyorum.
Dirty dishwasher ya da birthday cake. Doğum günü ya da pis doğum günü.
Doğum günü, doğum gününün tadı.
Pis bulaşık. Okey.
<laughs> Hepsine en kötüsü sana geliyor. Yes.
Ölü balık yedim oğlum. Daha iyiydi o.
Bir şey söyleyeyim, bu kokuyu veren de o bu arada.
Evet. Okey.
<laughs> Az önce sana içtik. Evet.
Hile yaptım.
Evet.
Dirty Dishwasher geldi.
Hayır. <laughs> Öyle bir şey gelmedi. Yalan söyleme.
Dirty Dishwasher.
Hayır.
Ve birthday cake.
Hayır, o değil.
Ya bunu ben kahvaltı niyetine yerim.
Şu geldi. Ama bir şey söyleyeyim. Bence ben bir daha bir daha çevireyim.
Güzelmiş lan.
<laughs> Onun güzel. Üzerine kahve çok iyi gidiyor.
Hı, çok güzel. Kusmuk geldi. <laughs>
Bir şey söyleyeyim mi? Eğer kusmuk gelirse ben de kusarım. Çünkü kokusu beni kusturuyor.
Kusmuk.
Ya ama
Ben kusmuğa bayılırım. Ben kusmuğa bayılırım.
<laughs> ama sana bir şey söyleyeyim mi?
Al.
Sen koklayarak ve seçerek veriyorsun bana. Ben böyle bir...
Ya tamam ne oğlum, Wolverine miyim ben?
<laughs> Dur dur ben kendim...
Nereden anlayayım kokusunun ne olduğunu? Bir dondun kaldın.
Böyle bir kusmuk mu?
<laughs> Bakayım kokusuna. <laughs> Kokusuna bakayım. Kokusuna bakayım.
Kusacağım. Kusacağım.
Ya boş ver.
Dişime yapıştı.
<coughs>
Lazım olursa diye hepsini yemedim. Bu neydi ya?
Kokusu bile çok kötüydü bu arada. Al diş macunu ye. <laughs>
Stink bug deneyeceğim hadi. Tamam. Şu galiba.
O kadar bilmiyorum ki bu konuları. <laughs> Bir dakika pardon. Ne denk geldi?
Bu ne oğlum?
Isırdın mı? Neyse millet sonunda kötü bir şey denk geldi ve
<clears throat> Dişime yapıştı yine ya. Kötüler diş.
evet.
Bunu sen de tatman gerekiyor ben.
Ben bunu tattım zaten.
<laughs> Tatmadığım başka bir şey var mıydı?
Kalmadı. Ciddi anlamda kalmadı. Midemin altının üstüne getirdim ya. Senin için.
Hmm.
Hmm.